Merhaba millet, ben Yusuf. Bir dakika. Merhaba millet, ben Yusuf. Bugün Manhunt 1'in birinci bölümüne başlıyoruz. Manhunt 2 bitirmiştik. Şimdi dedik ki Manhunt 1'e başlayalım. Bir de bir hafta, bir iki haftada video gelmiyor. O yüzden kusura bakmayın. Ama şimdi gelecek artık. Neyse başlayalım. Devam. Manhunt'tan daha fazla kalmak için ışıkları kapat, perdeleri kapat, kapıyı kilitle, öldürmek için. Gerek yok. Ne oldu bu amına? <laughs> Gel, biz daima zorda. Aa, kelebek geç. Şaka şaka. <laughs> Sesim de biraz, biraz kısılı.
Looks like this goes all the way to the top.
Ay.
I can't trust anyone, least of all the police, and time's running out. I've got to get the one piece of evidence that will expose Starkweather without a shadow of a doubt. Footage and testimony of a man who was executed by the state 5 hours ago. James Earl Cash, found guilty and sentenced to death, has been on death row for the past 3 years and was executed last night.
Hey, tough guy, wake up. You're not dead. Well, not yet, anyway. You're getting a second chance. Another throw of the dice. As far as the world is concerned, you died back in the chamber. Justice was served. James Earl Cash is rotting in hell. Hey, hey, get a grip and calm down. You're probably suffering from shock, and I'm here to help. Pick up the earpiece. Put it on. Go on. That's better. Now only you can hear me. And that's the way you're gonna want it because I'm your only way out of here. Hey, hey, easy, easy. Look, you've had an unexpected reprieve. Do exactly as I say, and I promise this will be over before the night is out. These streets are being patrolled by gangs. They're scum, just like you. And they're here to hunt you down and cut you up. I'll try to direct you as best I can, but other than that, you're on your own. It's up to you. Okay, are you ready? Camera, action.
Bu oyun biraz daha HD gözüküyor. Hani daha çok... Oho, kasmıyor da ha. İyi şükür. Bakayım eğilince de kasmıyor. Tamam olay bu ya. Tamam, bunu rahatlıkla oynayabiliriz. Önce Manhunt 2 var ya. Abo zar zor bitirdim ya. Şimdi nesneleri almak için üzerlerine yürüdüm. Ne olmuş amına koyayım? Pas. Yeşil poşet gibi silahlar sadece bir kereliktir ve konulduktan sonra yok olurlar. Okey. Öldürmek için hedefe arkasından gizli yaklaş ve hareket iki tuşuna. Ne? Hareket iki tuşuna bas. Hareket 2 ne lan? Kill this dumb fuck.
Go on!
Ananı sik.
Here go Hoods.
Use your eyes and ears before making a move.
Abi. <clears throat> İki tuş ne amına koyayım? Bu oyun biraz daha böyle rahat bir oyuna benziyor. Ananı sik. Ya onu öldüresim var ya. Abi burası şey.
Where's your mommy?
Annen nerede diye. Şimdi sana annemi göstereceğim. Pezevenk. Aa bunda map falan yok ha.
I got two fists that want to meet your asshole.
Ama
I'm on to you, buddy.
oğlum. Bu daha da zor ya. Oradan ayrılmıyor göt. Ha. İyi ben de stupid tane.
I want me a trophy. Run, little doggy. Run. I ain't stupid, pal. I know where you are.
Ananı sikeyim şişe düştü. Aa, lan. <clears throat> Tamam geldim. O götü öldüremesek de birazcık yapacak bir şey yok. Neyse. Anladım ki mouse sadece üstüne duracak. Sonra basılı tutacağım. Tamam. Çünkü baktım adama otomatik nişan alıyordu. Evet. Bunu biliyoruz ya. Tamam oğlum biliyorum yeter. Ya biliyorum biliyorum. Allah. İşte bir avcı geliyor. Sana arkasını dönünceye kadar bekle sonra saldır. Gelsin de face'tanız. Layers of Fear 2'ye başlayacağız arkadaşlar burada.
You got something to read? I should learn how to read.
Daha Max Payne falan var da. Olsun hepsini hemen birden devam edelim. Bak böyle nişan alıyor.
Finish him!
Hadi bakalım buradaki animasyonlar nasıl? Yok bu cırt. Bunu beğenmedim. Yalan yok. Ne yapacağım kaldım amına. Aha. Evet millet geldim. Bir ayar yaptım. Bir de grafik modu yükledim. Bayağı bir sağlam oldu resmen. Hani cidden mükemmel bir grafik modu.
Finish him.
Onu yükledim ama şey gitti. O ortada bir nişan gözüküyor. O gitti. Onu göremiyorum. Moddan ötürü. Siktir et, bir şey olmaz. Bu grafikler daha iyi böyle. <laughs> Gerek yok.
Great. You're getting a real taste for this.
<clears throat> Buradan geçemiyorduk. Kilitliydi orası. Nedense grafik modunu yaptıktan sonra geçebiliyoruz artık. Ama bayağı sağlam grafik. Grafik modunun linkini aşağı veririm. Açıklamaya. Hani yüklemek isteyen hemen kolayca şey yapıyor zaten. İçindeki her şeyi oyun dosyalarının içine atıyorsun, o kadar. Şimdi
From here on in, we're gonna need some fighting skills to get through the action. We're talking toe-to-toe. I know you've got the balls, so just give me the best you've got and you'll deal with this pussy no problem. The gate will open once I'm done filming here.
ya istediğin kadar adam yolla amına koyayım.
We got him.
Hareket tuşuna, ha şey bu mouse tuşundan bahsediyor hareket ederken. Hareket iki tuşu da bir sağ tık. Sol tık hareket, sağ tık sağ hareket 2. Geriye doğru yürüyeyim mi?
There he is.
Ha oha.
Ah, you got a mean left.
Ananı. Hadi oğlum.
I can't take this bastard by myself.
Gel lan buraya. Kaçıyor ha. Oha kaçıyor lan bunlar.
You don't have to do this, man.
Al amına. <clears throat> Üf, sesimiz de gitti amına. Üf. Böyle de olmuyor ki. Oyun durdurma menüsünde kayıt menüsü. Aa kayıt etmem lazım lan benim, dur. E hani oğlum kayıt kısmı yok. Ha kayıt noktası, buradan kayıt ettik.
Soldaki sen böyle. Tamam. Hocamı aldık şükür, seri olalım artık. O gelecek buraya bir ihtimal. Evet.
Okay, I'll check it out.
Gel buraya. Çoğu şey gözükmüyor.
Stop hogging all the action. I'm on to you, buddy.
Hay ananı sikeyim.
Christ, Cash, use some cunning, some guile.
Do you think I'm blind?
Lan gördü adam, gördü. Saklan böyle var. Yapacak bir şey yok.
Oh, yeah.
Ekrandaki bazı simgeler gözükmüyor.
That'll wake up.
Mesela gizli olduğumuzda mavi şey gözüküyor ya bu asa altta. O gözükmüyor ama sorun değil ya.
Snuff him out.
Manhunt 2 daha çok vahşice sanki ya.
You're gonna turn the slash world on its head.
Pek vahşi tarafı yok bunun.
Now just take your time, Cash. I see a few hoods around these vans. Sorry, I should explain. Each gang has their, let's just call it, their thing. These guys call themselves the Hoods, but none of that should bother you. As far as you're concerned, they're meat. Okay, on you go.
Şu an beni görmüyor mu o? Ana harbiden görmedi lan beni o. Diyor ki onlarla fazla dövüşme diyor. Yoksa seni çok pis harcarlar.
Ice that chump. Oh yeah, that's the stuff.
Oğlum başka yok ki. Allah Allah.
What? Leave it to the Crusher!
Dur bir dakika. Dur dur dur.
Shit! I was that close.
Oğlum. Hiçbir şeyim yok.
Weasels bagged one of us. Guys.
Ayağımına koyayım, hiçbir şeyim yok ha. Vallahi yumruk yumruğa kapışacağız.
Gonna grab me a trophy.
I only hope you're playing with these guys.
You're just making it more painful. I can...
Geber. Lan geber. Şükür. <laughs> Nasıl bir bölüm bam. Ver kayıt noktasını. Normal kayıt da etmiyor amına. Yani yukarıda aşağıda gibi. İnşallah altyazıda gözüküyordur.
Okay. There are some more of these shitheads hanging around the exit. Give me some grade A, honest-to-God gore, and you'll be buzzed through the door.
Nasıl bir malzeme istiyorsun amına? Allah Allah. Herhangi bir duvara bırak ağacın dikkati. Tamam. Oy. Manhunt 2'nin vahşi olayı daha iyiydi be. Ne bileyim bu gözüme normal gözüktü.
Take 'em.
Bir dakika. Ver abi. Yürüyoruz abi, yapacak bir şey yok.
He's over here somewhere.
Vay. Ben göremiyorum amına.
Heads up!
Ananı.
More the merrier. He's running like a beat-up hooker.
Pohu yedin oğlum.
Break 'em.
Kapı artık açık. Ne oldu, düştüm amın. Çatışma 2, suikast 6. Zaman puanı. Ananı sikim, 2 yıldız almışız. Göt. Üzerine kaydet, evet.
You're doing fine, Cash. Just fine. We're getting some great material here. Keep going.
Burada bitirelim. Şimdilik böyle olsun. İlk bölüme işte ilk bölüme özel böyle olsun. Bir ön ayar yaptım zaten. Grafikler biraz daha iyi oldu. Ve oyun vahşi bakımından 2 gibi değil, 2 daha iyiydi bence. 2'yi tek geçerim harbiden. Neyse. Sonraki bölümde devam ederiz. Şimdi yeniden hayırlı olsun Manhunt 1. Bir arkadaşımız bayağı bir korkunç falan filan diyordu da. Ne bileyim, korkunç bir tarafı yok bundan. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.